Selam gençler. Herkese selam. otuz üç yaşım var falan demeyeceğim. Ben Güray. Bildiğiniz gibi Skillfight videoları çekiyorum. Bugün videonun konusu ee, abone ve like atmak dermişim. Sonuçta gördüğünüz mouse'da göstereyim hatta. Şurada kırk level yaptım ben bunu. Önceki videolarda da kırk levelde. Hoş geldiniz diyorlar. Selam gençler. Arkadaşlarımla dedim. Şu anda video çekiyorum. Onlar orada krok kastım. Ben de zaten bayağı krok var. Krok ne kadar nadir o bir şey olduğuna rağmen video krok kasmıyoruz yani, o kadar zenginiz oyunda. Şu an tehlikeli bir bölge değil. Oyunda yani aslında arkadaşlar tehlikeli diyebilirim. Çünkü haritada şu anda bayağı bir kişi var. Ve ben şu anda otuz ikinciyim. Yani kötü. Arkadaşlar e, ben diğer tarafa gidiyorum. Onlara da söyleyeyim ki onlar da benimle gelsin beraber. Arkadaşlar bu videoya bir like patlaması yapabilir miyiz? Sizden çok teşekkür ederim. sekiz abone olmuşuz. on aboneye devam baba. Hedef yüz abone. Hadi hadi. Kesin koçlarım, kesin kesin. Tamam. Ben alacağım herhalde. İnşallah ben aldım. Tamam ben aldım. Zaten yemek varmış. Fark ettim yani. Arkadaşlar go. Beyler lütfen. Azıcık ya. Kaan çekil, Kaan çekil. Öleceğim, öleceğim. Bir kişi kaybetmek istemiyorum. Tamam. Okey şu anda. Arkadaşlar video sahibi gidiyor hani. Efe gitti bu arada. Aga be. Neyse gelsin. Göğsü gitmedi en azından. Arkadaşlar yemeğim yemeğim şaka şaka şaka.
Arkadaşlar şu bug'la hemen yenebilirsiniz. Bu videodan sonra da hız bugünü çekerim inşallah. Arkadaşlar shortslar da gelecek. Ama shortsları on beş abone olduğumuzda çekeceğim. Bu arada teşekkür ederim. İkinci videom bayağı bir yağ demiş. Yağına kurban olsunlar. Kuro ağlamadı diye. Arkadaşlar ya sıkıntı değil böyle şeyler. Kuro biz alırız. Onlar izler. Biz savaşırız, onlar izler. Yapacak. Oy Beratcan'la kılıcı gördünüz. Tabii böyle oy falan diyorum ama benim bankamı gördüler. İkinci videoda çektiğim. Arkadaşlar kafayı yediler sandı, hani bir şey yoktu falan filan. Bir olaylar geçti. Olsun dedim, sıkıntı değil. Ee, bu sefer de arkadaşlar şu mouse'la gösterdiğim yere gideceğiz. Şu tarafa. Buraya en tehlikesiz bölge. Çünkü ben az önce burada goblin kesseydim de kesmeseydim de bir şey değişmeyecekti. Çünkü goblin bizi buradan görmüyor yani. Kör noktası. Timsah. Sadece şuradaki timsah var, o kadar. Şurada anlayamadım. Normal üç, üç tane timsah olur diye düşündüm. Arkadaşlar en tehlikeli bölge. Ne olacağı belli olmaz. İki goblin, iki tane timsah var. Vur. Vur. Vur, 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 vur. Vur, vur, vur aslanım. Vur, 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 vur. Tamam, tamam, gitti, gitti, gitti. Sıkıntı etme ona. Arkadaşlar timsah gelemiyor dermişim. İnşallah Krok bana düşer, amin. Krok çıkmama ihtimali de var. Çıkma ihtimali de var. Hemen bunu aldığım gibi ne varsa artık. Ama istemiyorum ben bunu. İstemiyorum. Arkadaşlar bir yaşta işte burada. Ya bir yaş için bu kadar aceleye girmenize gerek yok. Evet benim gördüğüm gibi bu arkadaşlar çok çabuk bir de olsaydı çok hızlı keserdik ama yani normalde tek kişi burayı, yani evet gelirsiniz burada ikisini kesersiniz, ikisi kör nokta zaten göremeyebiliyor ama bu gelip şuradaki timsah görüyor bizi çok büyük ihtimal. Yani yakıştı mı demiş.
Helal. Çok iyi. Arkadaşlar çok yakışmış. beş T zırh giyen birine iki T zırh çok yakışmış yani. Para var. iki lira için de gitmeye değme yok. yüz yetmiş. Tamam, alırız. Arkadaşlar go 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 go. Oo, arkadaşlar fena mesele, fena mesele. Pelt çıktı gençler. Arkadaşlar bu videoyu önce siz görmediniz ama onu keşke short çekseydim. Şuradaki Alperen arkadaşımıza yirmi pelt verdim. Vay mübarek dedi. Kime düştü bu? Alperen. Alperen. Thank you. yirmi pelt verdim. Bir zahmet ver. Dermişim şaka. Arkadaşlar gidelim şöyle, gidelim gidelim gidelim. Sesim çok mu kalın? Kalın dediler videoda. Sesim kalın çıkıyor ama bence kalın değil. Siz ne yapıyorsunuz gençler? Umarım okulu iyi geçiyordur. Arkadaşlar ben sormayın işte. Daha zar zor takdir alıyoruz. Dönüyoruz yani. Ama sen inşallah takdir olur. Bu bilgisayarın hakkını vermek lazım. Çünkü Windows on bir şu anda. Monster bilgisayar markası. Arkadaşlar video, video bir tık uzun tutmak istiyorum, böyle yarım saatlik. Zaten çok uzun tutmuyorum videolarım bildiğiniz üzere. Güzel. Böyle biraz daha iyi. Tam şu şekil. Tamam. Al bunu. Gençler Swordfish çıktı adama birader. Birader. Abone olun. Sana diyorum lan. Bir abone ya, çok istemiyoruz. Bak o kadar izliyorsun. Doldur abone diyor bir ara arkadan bir de. Beratcan olduğu yer beyler. Bir abone ondan kaynaklı. Kaç? Kaan oldu. Alperen yok, Kaan'da hesap yoktu. Alperen oldu. Beratcan oldu. Team no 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 no. YouTube YouTube videos. Arkadaşlar bu video buraya kadar olsun, yoksa kavga çıkıyor. Beyler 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 yapmayın.